Merhabalar. Muhtasar Prim Hizmet Beyannamesi örneklerine bu videomuzda devam ediyoruz. Bugün intern öğrencilerle ilgili bir örnek yapmaya çalışacağız. İlk önce mevzuatından bahsetmeye çalışayım. İntern öğrenciler bildiğiniz üzere tıp fakültelerinin 6. sınıfındaki öğrencilerine verilen addır. Bunlar uygulamalı çalışmaları karşılığında 12 ay süreyle kurum bütçesinden bir ücret alıyorlar. Bununla ilgili 2547 sayılı kanunun 29. maddesinde gerekli açıklamalar var. 4350 gösterge rakamının aylık katsayıyla çarpılması sonucu bulunan tutar kişiye ödeniyor. Sadece damga vergisine tabidir bu ödeme. Gelir vergisi kesintisi yapılmaz. K cetvelinde her yıl yayınlanıyor. K cetvelinde bu 4350 rakama 2020 yılı için 4702 olarak belirlenmiştir. Ayrıca tıp fakültesi öğrencilerine intern eğitimi döneminde uygulama çalışmaları karşılığında ödenecek ücretle ilişkin usul esaslar var. Burada da bu konuyla ilgili çerçeveler çizilmiş durumda. Bunların kurumun 1514 bütçesinden ödeneceği, ayrıca bunların iş kanunu hükümlerine tabi olmadığı, ayrıca iş kazası, meslek hastalığı ve hastalık sigortası hükümleri uygulanacağı belirtilmiştir. Dolayısıyla bunların primleri, sigorta primleri %1'dir. Bakmakla yükümlü olunan kişiler için %1 ama ailesinden dolayı bir sigortası yoksa öğrencinin bunların %1'e ilaveten %5 GSS'leri var. %6 bir kesintileri var. Bunların sigorta primleri 5510 sayılı kanun 82. maddesinde belirtiyor. Orada alt sınırın 30 katıdır diyor. Alt sınır 2020 yılı için 98.10 yani 2943 lira. Genel olarak durum bu. Bunların bir tane bodroları var. Bodronun bu şekilde olması gerekiyor. Değişik üniversitelerden bodro istedim. Aldım. Farklı uygulamalar var ama doğrusu bence bu. Bunların adı, soyadı, TC kimlik numarası, sigorta primine taban ücreti ne ise onun yazılması gerekiyor. Çünkü %1, %6 buna göre kesinti yapılıyor. Gösterge rakamı, aylık katsayı, çalıştığı gün kaçsa o yazılır. Sigorta primi, şu ilk iki kişi %1 prim kesilecek olanlar, yani bakmakla yükümlü olunan kişi, yani 22 kodundan yapılması gereken kişi. Bu iki kişi de 43 kodundan yapılacak. Bunlar bakmakla yükümlü olmayan kişiler. Örneklememiz bu.
Dolayısıyla ilk iki kişi için %1, diğer kişiler için görüleceği üzere %6 oranında prim kesintisi yapılıyor. Bunlardan prim kesintisi var. Bir de vergi olarak sadece damga vergisi var. Gelir vergisine tabi değil. 12 ay boyunca bunlara ücret ödeniyor. Bodro ile ilgili durum bu. Beyannameye doldurmaya çalışalım. Beyannamenin aynı birebir durumunu burada Excel oluşturdum. İsteyenlere bunu mail atabilirim. Genel bilgiler burayı biliyorsunuz zaten. Bir değişiklik yok. Bunu isterseniz şu anda hemen yapmaya çalışalım. Beyanname dosyamızı açtık. 1003A'yı açıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bilgileri dolduruyorum. Dönem tipi aylık. Bildiğiniz üzere Temmuz 1'ine kadar ertelenmişti bu sistem. Dolayısıyla Haziran ayını buradan yapamazsınız. Temmuz ayını Ağustos ayında bildireceksiniz. İlk olarak eğer herhangi bir ertelenme olmazsa Ağustos ayında Temmuz ayını bildireceksiniz. Temmuz ayı içinde bunu yapmaya çalışırsanız tahakkuk onaylanmayacaktır. Sigorta çalışan bilgileri dolu olamaz gibisinden bir hata veriyor. Dolayısıyla Ağustos ayında doldurmanız gerekiyor bunu. Vergi numaranızı yazıyoruz. Daha önce de belirtmiştim. İlk önce genel bilgiler, düzenleme bilgiler ve ekleri doldurun. Buradan hemen vergi numarasını kopyalıyorum. Düzenleme bilgilerinden yapıştırıyorum. Verileri dolduruyorum. Bura bitti. Ekler menüsü var. Eklerde iş yeri bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Bunu bir ay sabit yaptığınızda bundan sonraki aylarda da herhangi bir işlem yapmadan bunu sabit kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Şu satırı hemen kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Dosya farklı kaydet. Metin sekmeyle ayrılmış diye bahsetmiştim. Ekler diye kaydediyorum. Beyannameye gidiyorum. Buradan hemen masa üstünde dosyanın içinde ekler açıyorum. Veriler buraya geldi. Bu şekilde. Veriler gelirken Ticaret Sicil Müdürlüğü ekranı boş geliyor. Burayı yazıyorsunuz. Burada tamam. Genel bilgiler, düzenleme, ekler tamam.
Ödemeler ve vergi bildirimi ekranlarını da boş geçiyorsunuz intern öğrenciler için. Tekrar söylüyorum. İntörn öğrenciler için şu iki ekranı boş geçeceksiniz. Burada zaten bunu atacağım. Burada belirttim. Ödemeler bu ekrana veri girişi yapılmayacak. Vergi bildirimi bu ekrana veri girişi yapılmayacak. Vergiye tabi işlemler var. Vergiye tabi işlemler ekranına giriyoruz. Buraya açıyoruz bir satır. Damga vergisi kesilecek dedik. Bu damga vergisi olduğu için 302'yi seçiyoruz. Ödemelerin gayri safi tutarı ödeme emrinde veya bordroda damga vergisine esas matrahı yazacağız. Ne kadarlık damga vergisi kesintimiz var? 22.31 onu yazıyoruz. Daha sonra asgari geçim indirimden doğan damga gelir vergisi, gelir vergisi zaten yok bunlarda, sıfır. Tevkifata ilişkin damga vergisi, damga vergisinin aynısını da buraya yazıyoruz. Bunu dediğim gibi Excel'de ayrıca anlattım. Burasını boş geçiyorsunuz. Tevkifata ilişkin damga vergisi de şuradakinin aynısı. Vergiye tabi işlemler ekranı tamamlandı. Burayı boş geçtik. Burayı boş geçtik. Buraya sistem otomatikman atacak. Gelir vergisini boş geçecek. Toplam ödeme emrimizde bu kadarlık bir damga vergisi var. Bunu teyit edin ödeme emriyle. Eğer hata varsa bunu ödeme emrine uyarlamanız gerekiyor beyannameyi. En son kısım SGK bildirimleri kısmı. SGK bildirimleri kısmı, ben Bodro'dan verileri, bu aynı verileri buraya çektim. Dikkat edeceğiniz bir iki husus var, söyleyeyim. Dediğim gibi şu iki kısım 22 kodundan ilk iki kişi, diğer iki kişi 43 kodundan, yani %5 artı 1 prim kesilecek kişiler. Bu eski ünite, yeni ünite kodlarını biliyorsunuz. İş yeri sıra numarası, bu iş yeri sıra numarası, iş yeri sicil numaranızdaki 10 ile 16 hane arasındaki rakamlar. Şurada örnekte göstereyim. Şuradaki şu F ile bahsettiğim 193 59. Bu iş yeri sicil numaranızdaki 10 ile 16 hanedeki rakamlar toplam 7 haneli bir rakam. Onu yazdık. İl kodu, alt işveren numarası. Bir önceki tahakkuk numaranızdan bakarak bunları yazabilirsiniz. Bunları zaten bir kez yazacaksınız. Bundan sonra her ay bu verilerde bir değişiklik genelde olmaz. SGK'da bir değişiklik yapmazsanız.
Sicil numarasını boş geçiyorsunuz. Kişilerin TC'leri, ad, soyadlarını yazıyorsunuz. Prim ödeme günü burada 3 kişi 30 gün çalışmış. Bir kişi bir şekilde 15 gün çalışmış. 15 günü boş. Dolayısıyla prim ödeme günlerini yazıyoruz buraya. Hak edilen ücrete aldığı bu ücret değil de, buradaki ödenen ücret değil de sigorta prim ücretini yazmanız gerekiyor. Çünkü günlüğün 98 ondan aşağı olmaması gerekiyor. Tahakkukta zaten bunu onaylarken size bundan aşağı yazarsanız uyaracak. 98 ondan aşağı olamaz. İşte toplam 15 günün karşılığı 1471.50'den aşağı olamaz gibisinden. Bakın 15 gün olduğu için bir 2943'ü 30'a böldük, 15 ile çarptık. 1471.50 çıktı. Bura bu şekilde. Prim ikramiyeleri yok bunların. O ay içinde işe giriş çıkış varsa onları yazıyoruz. Aynı V2'deki gibi sigorta tahakkuklarını yaptığınız gibi. Eksik gün bu kişide 15 günmüş. Nedeni puantaj kayıtları dedik. Meslek kodları, bunları siz yazıyorsunuz manuel. İstirahat sürelerinde çalışmış mıdır? Hayır. Tahakkuk nedeni A yazıyorsunuz. Yazmanız gerekiyor. Yasal süresi içinde yaptınız çünkü. Eğer yasal süresi geçirdiyseniz ona göre burada onların detayları var. Oradan size uygun olanını seçmeniz gerekiyor. Bakın yasal süresi içinde, yasal süresi dışında diye. A seçtik biz. Yasal süresi içinde vereceğiz bunu. Başka hangi dönem, ay ve yıl onları yazıyoruz. Şu kısmı boş geçmeniz gerekiyor. Gelir vergisine tabi değil çünkü bunlar. Veriler bu şekilde. Bunları girdikten sonra kopyalıyorum. Buradaki verileri kopyalıyorum. Şuraya bir sayfa açıyorum. Bunları yapıştırıyorum buraya. Dosya, farklı kaydet. SGK yazalım buna da. Kaydet. Beyannameye geliyorum. Burada dosyayı çağırıyorum. Nereye kaydettiysek onu buluyorum. Verilerimiz geldi. Veriler geldiğinde bunları tek tek kontrol etmemiz gerekiyor.
Kanun türü, eski yeni ünite numarası, iş yeri sıra numaraları, alt işveren numarası, SSK sicil numarasının boş olması gerekiyor. TC kimlik numaraları, adı, soyadı. Buralarda ad soyadı yazarken hata yapabilirsiniz. Bu yaptığınız hata size tahakkuk onaylarken ekrana gelecek. İşte şu kişinin adı veya soyadı yanlıştır, TC'si yanlıştır gibi. Öyle bir durum olursa tekrar geri dönüp burada düzeltmeyi yapmanız gerekiyor. 15 gündü prim ödeme günü. Başka bakın şurası boş gelmiş. Bunu da doldurun. Yani böyle hatalar varsa bunları kontrol edin. Hizmet dönemi şurası 07 olması gerekiyor. Bunları da 01 diye atmış. Bilgiler bu şekilde. Şimdi kaydetmeye çalışalım. Bir iki hususu bilerek gözden kaçırdım. Bakalım hata verecek mi? Veriler bu şekilde. Dosya kaydet. Ticaret Sicil Müdürü alanında diğer seçeneği işaretli sicil numarası 9 olması gerekiyor diyor. Şurada 9'un birini atladı. Düzelttim o durumu. Tekrar kaydediyorum. Lütfen şube no bilgisi giriniz. Şurası. Onu da giriyorum. Tekrar hata vermesi gerekiyor. Çalışan bilgiler tablosunun bir nolu satırında eksik gün sayısı girildiyse eksik gün nedeni seçilmelidir. Bakın şurası eksik gün sayısı. Burada bir rakam olmaması gerekiyor. Evet, beyannamemiz bu şekilde kaydedildi. Tekrar hızlıca bir özet geçiyorum. İntörn öğrenciler için genel bilgiler, vergiye tabi işlemler, SGK düzenleme ekler kısımlarını dolduruyorsunuz. Şu iki kısmı veri girişi yapmıyorsunuz. Vergiye tabi işlemlerde damga vergisini gireceksiniz. SGK bildiriminde listeyi aynen kopyala yapıştırla getiriyorsunuz buraya. Buralar zaten standart ekran. SGK bildirimlerini ben verilerin çekilme şeklini burada bodroyu isteyen arkadaşla paylaşacağım. Excel'de neler yapılması gerektiği ayrıca nerelere ne girilmesi gerektiği ayrıca paylaşılmış durumda. Bunu isteyen arkadaşlarla paylaşacağız. Anlatacaklarımız bu kadar.